Sevgili izleyicilerimiz, bugün Sivas ilindeyiz. Sivas iline bağlı Zara ilçesine bağlı Adamfakı köyündeyiz. Bugün ekranlarımıza Adamfakı köyünün görsel havadan drone çekimini ekranlarımıza getireceğiz. Yine Sivas Zara ilçesinin gurbetçileri, sizler de ekrandaki iletişim numarasından bizlere ulaşıp köyünüzün tanıtımına sponsor olabilir, köyünüzün tanıtımına katkı sağlayabilirsiniz. Türkiye'nin bütün illerinde köy tanıtım programlarımız devam ediyor. Türkiye'nin bütün illerinde köy tanıtım çekimi yapıyoruz. Evet, sizler de ekrandaki WhatsApp'tan yazarak ya da bizleri arayarak bizlere ulaşıp köyünüzün tanıtımına sponsor olabilir, köyünüzün tanıtımına katkı sağlayabilirsiniz. Evet, bugün neredeyiz? Sivas'tayız. Sivas'ın Zara ilçesine bağlı Adamfakı köyündeyiz. Bugün Adamfakı köyünü ekranlarımıza getiriyoruz. Evet sevgili izleyicilerimiz, Adamfakı köyündeyiz. Sivas Zara ilçesine bağlı Adamfakı. Peki bu Adamfakı ismi nereden gelmiş amca? Bu köyün ismi nereden geliyor?
Bizim köyümüzün ismi, bizim köyümüzün kuruluş tarihi sekiz yüz elli sene. Bizim köyümüzün ismi Faki Baba diye bir zat vardır kabristanımızda. Peygamber Efendimizin torunlarındandır, seyittir kendisi. Köyümüzün ismi de bunun ismini taşımaktadır.
Evet, e, köy iki parça sanırım. Burası aşağı Adamfakı, yukarı Adamfakı.
Aşağı Adamfakı, bir de yukarı Adamfakı vardır.
Peki buranın nüfusu ne kadar? Onun nüfu, oranın nüfusu ne kadar?
Hemen hemen nüfuslarımız aynı. Yani elli beş altmış hane burada vardır. elli beş altmış hane de orada vardır yani.
Evet.
Hemen hemen eşittir yani.
Evet, peki gurbetçisi var mı? İl dışında, yurt dışında, nerede var?
Var. Var.
İl dışında nerelerde genellikle?
İstanbul'da genellikle ağır, ağırlıkla İstanbul'da, Esenler'de, Çayırova'da, e, Kocaeli Çayırova'da, Kartal, e, buralarda e, genelde e, bizim köyümüzün insanları genelde buralarda.
Kartal.
Evet. Peki yazın geliyorlar mı ziyarete?
Tabii.
Yazın daha mı kalabalık oluyor burası?
Yazın, yazın genelde emekliler geliyor. E, bizim gibi emekliler geliyor.
Evet.
E, hem kafa dinlemek için hem de e, hasret, köyün hasretini gidermek için e, burada bir birliktelik oluşturuyoruz. Şimdiye kadar diyorum ben tüm arkadaşlara da diyorum. Şimdiye kadar <coughs> gurbette başka yerlere hizmet ettik. Biraz da köyümüze hizmet edelim diye genelde bu amaçla geldik yani.
Peki yazın hiç öyle şenlik falan yapıyor musunuz mu? Derneğiniz neyiniz var mı?
Derneğimiz var. Var.
Nerede derneğiniz?
Derneğimiz var.
Dernek başkanı kimdir?
Derneğimiz, derneğimiz şeyde, beş yüz evlerde.
Orada bir dernek şeyimiz var, lokalimiz var orada.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz amca.
Sağ olun, biz teşekkür ederiz.
Mikrofonu amcamıza bir verelim.
Tabii, tabii, tabii.
Amca seni de bir tanıyalım. İsim ne amca senin?
İsim Cengiz Hocaoğlu.
Evet Cengiz abi, ne yapıyorsun?
Ee,
Neyle uğraşıyorsun akşama kadar abim?
e, İsta, e, biz Kocaeli Çayırova'da ikametgah etmekteyiz.
Biraz anlat.
E, ömrümüzün yarısı orada geçti.
Evet.
E, ondan sonra emekli olduk. E, çocuklarımız bizler hem ticaretle hem de özel sektörde çalışarak bugünlere geldik. E, şimdi ise eşimle ben buraya geldim köyümü. Köyümüzü şenlendirdik. Bazı eksiklerini tamir ediyoruz, gideriyoruz. E, hizmette bulunuyoruz. Arkadaşımızın dediği gibi. E, böylelikle işte ha, geçiniyoruz.
Ne yapıyorsunuz? Akşamaca ne iş yapıyorsunuz her gün?
E, bir e, bahçe bahçemiz var.
Bahçeyle mi uğraşıyorsunuz?
Bahçeye ektik.
Evet.
E, domates, biber, patlıcan vesaire falan. E, bunlarla e, bayağı uğraşımız var.
Evet, hayvancılıkla ya da tarımla uğraşan var mı?
E, hayvancılıkla e, zamanımız olmadığı için uğraşamıyoruz. Çünkü e, sonbahar ayında tekrar on birinci aya doğru tekrar gidiyoruz.
Evet, havalar soğuduğu zaman tekrar gidiyorsunuz.
E, <laughs> gidip evet e, te- tekrar geliyoruz buraya.
Yazın geliyorsunuz. Evet, çoluk çocuk var mı?
Çoluk çocuk var.
Torun var mı?
E, üç oğlan bir kız var. Dört tane çocuğumuz var. E, Kocaeli Çayırova'da ikamet ettiler.
Neredeler? Onlara bir selam gönderelim şöyle Yozgat T V aracılığıyla.
Evet. Yozgat T V aracılığıyla e, büyük oğlum Fatih'e, Mehmet'e, Ferhat'a ve e, eşlerine hepsine, e, bir de kızım Emine'ye hepsine ayrı ayrı selam gönderiyorum. Ve gurbetteki olan bütün hemşerilerime de e, Yozgat T V adına teşekkür ederek herkese selam gönderiyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Sizin çoluk çocuk var mı? Siz de bir selam gönderin şöyle.
Biz de ben de tüm tüm arkadaşlarım ve dostlarıma buradan e, Yozgat T V e, aracılığıyla herkese saygı ve selamlarımı gönderiyorum. Ve köyümüzün de altyapısını da yapıyoruz. Kanalizasyonunu yaptık. Yakında taşlarını falan da yapacağız. Yani güzel şöyle bir örnek köy olmaya doğru yoluna gidiyor köyümüz yani. Çalışıyoruz yani. Demin dediğim gibi biraz da köyümüze çalışacağız yani.
Evet.
Evet.
Ee, sizlerin de e, buraya kadar gelip bunu da yayınlarsanız memnun oluruz. Sizlerin devamlı desteğini de bekliyoruz. Hem de köyümüz adına bir reklam olur, daha güzel olur.
Tabii ki kesinlikle bizler Yozgat'tan çıktık geldik.
Ee, he.
E dedik bir de Zara'yı görelim. Zara ilçesinin köylerini görelim dedik. Zaten bu sene sık sık e, çekimler yapacağız. E, inanıyoruz ki bu çekimden sonra Zara'nın bütün köyleri çekim yapılacak. Biz e, genellikle Yıldızeli'nin köylerini çok çekim yapıyorduk. Dedik biraz açılalım bu tarafa doğru.
Evet. Çok çok iyi yaptınız.
Biraz da Zara'nın köylerinin tanıtımını yapalım dedik. Çok teşekkür ediyoruz sizlere.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Bize.
Evet sevgili izleyicilerimiz, e, burası aşağı fakı mı yukarı fakı mı?
Yukarı adam fakı, yukarı adam fakı burası.
Evet, e, yukarı fakı.
Burası yukarı. Ha, yukarı adam fakı, adam fakı. Yukarı adam fakı.
Yukarı adam fakı.
Adam fakı.
Adam fakı.
Evet.
Burası e, kaç nüfusu, kaç hane amca?
Burası şimdi bu anda yirmi beş hane falan, on otuz hane oluyor ama kışın yedi sekiz hane kalıyor. Yani kışın gidiyorlar. Yani.
Evet, e, sizler ne yapıyorsunuz? Ne işle uğraşıyorsunuz?
Biz burada çiftçilikle uğraşıyoruz, reçberlik yapıyoruz, hayvancılık yapıyoruz. Biz burada bunlarla uğraşıyoruz, ekin ekiyoruz, çalışıyoruz, hayvancılığa uğraşıyoruz. Hayvancılık yapan arkadaşlarımız burada, kışın burada kalıyoruz. Gurbetçi arkadaşlarımız çekilip gidiyorlar, yazın geliyorlar. Biz burada da buğday, arpa, mercimek yok bizde.
Evet, sadece buğday mı ekiyorsunuz? Mercimek, arpa, nohut.
Arpay, buğday, nohut eken oluyor, ekmeğin de oluyor, pancar eken oluyor, ekmeğin de oluyor. Tabii biz kendimiz arpayı, buğday ekiyoruz. Yani biz bizim burada o ekiyoruz.
Evet.
Ama şu yakın köylerimizde pancar ekiyorlar, nohut eken var, patates eken var, eken var. Ama bizde burada arpay, buğday. Bizde arpay, buğday.
Evet. Peki gurbette tanıdıklarım var mı hiç, çoluk çocuk?
Çocuklarım İstanbul'da.
Öyle mi?
İstanbul'da. Ha.
Onlara bir selam gönder şöyle televizyonumuz aracılığıyla, Yozgat T V aracılığıyla bir selam gönder.
Ha. Çocuklarım İstanbul'da restoranda çalışıyor. Mus e, Kamuran Yüksel, Mustafa Yüksel, Adil Yüksel. Kızlar, kızım var orada, Kamile Çelik. Eniştelerim var orada. Bacılarım var. Bacım var, yeğenlerim var, komşu, komşularım var. Hepsine ayrı ayrı selam ederim. Ha.
Evet. Teşekkür ediyoruz.
Ha, ben de köyün iki dönemlik ağalığını yaptım. Yeğenim de muhtar. E, şimdi kendim de birinci ağasıyım köyün. Yeğenim de iki dönem muhtarlık yaptı. E, biz de köyde uğraştırıyoruz. Ha, biz de köydeyiz.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Evet, evet.
Selam söyle amcalar arıyorlar.
Ama köyümüzün de bir türküsünü desem de söyleyebilirim.
Söyle söyle bir tane söyle, türkü söyle de şöyle gurbettekiler bir dinlesin.
Adem'e de söylesen yeğenim Adem'e de.
Ha, yeğenim Adem'e de, yeğen abimin kızlarına hepsine ayrı ayrı selam ediyorum. Ben de kendim Adamfakılıyım. Adamfakı köyü kabristanının üzerine bir deme yazmışım. Onu da söyleyeyim. Fakı Baba'ya vardım, anamı babamı ziyaret ettim. Fakı Baba'ya vardım, anamı babamı ziyaret ettim. Ana baba nasılsınız, rahat mısınız dedim, rahat mısınız dedim. Ben sizin yanınıza geldim, benimle niye konuşmuyorsunuz? Ben size ne dedim, ben size ne yettim. Fakı Baba'dan yol ayrılır ikiye, Biri sağdır biri sol diye. Fakı Baba'dan yol ayrılır ikiye, biri sağ gider biri sol diye. Sağda benim bir sevdiğim var, adı da Saliye, adı da Saliye. O da yavrularımın anası, gönlümün sultanı, başının tacı.
Ağzına yüreğine sağlık. Halam da bir selam göndersin. Mikrofonu halama götürüyorum. Çocuklara bir selam göndersin.
Çocuklarımın hepsine buradan selam söylüyorum. Çocuklarıma, torunlarıma, gelinlerime,
Çünkü devam et desem ne diyeyim, abim de söyler, abim de var, abim de var besteler.
aha, yeğenlerime, Özcan ailesine bütün selam ediyorum.
Peki.
Yüksel ailesine. Hepsinin halını hatırını sual ediyorum. Herkese selam gönderiyorum buradan.
Size de teşekkür ederim. Hoş geldiniz, safa geldiniz.
Teşekkür ederim size de.
Ayağınıza sağlık.
Bütün köylülerimiz dinleyenlere de herkese selam olsun buradan.
Ha. Ha. Buradan bütün gurbetteki köylerimize, vatandaşlarımıza, kardeşlerimize, abilerimize selam olsun. Peki.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.